Bu sunumumuzda sizler bilgi taassubu önler konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Taassup sözlükte bağnazlık ve tutuculuk anlamlarına gelir. Terim olarak bir düşünceye, inanışa körü körüne bağlanıp ondan başka din, inanç, düşünce ve görüşleri kabul etmemektir. Bu görüşü savunan kişilere bağnaz ya da mutaassıp denir. Taassup sahibi yani bağnaz insanların başlıca özellikleri şunlardır. Değişime kapalıdır. Yani yeniliklere ve yeni fikirlere karşıdır. Taklitçidir, üretmez. Hiçbir şey elinden gelmez. Hoşgörüsüzdür. Farklı fikirlere tahammül edemez. Bilgisizdir. Öğrenmeye kapalıdır, cahildir, cehaletle yoğrulmuştur. İnatçıdır. Yanlış da olsa görüş ve düşüncesinde ısrarcıdır. Kendi düşüncesini başkalarına kabul ettirmek ister. Kimi zaman bu konuda zorbalığa bile başvurabilir. Taassup sahibi bağnaz insanlar tüketicidir ve sürekli üretken insanların, bilgi sahibi olan insanların, araştıran insanların karşısındadırlar. Bu konuyu örnek bir soruyla tamamlayalım. Kibir yani büyüklenme sahibi bir insanda aşağıdaki özelliklerden hangisinin olması beklenemez? A. Taassup, B. Tarafgirlik, C. Bencillik ve D. Tevazu. Sevgili arkadaşlar, doğru cevabımız D şıkkı, tevazu. Diğer bütün özellikler kibir sahibi insanların özellikleri arasında yer alır.